Tekrar merhaba. Şimdi size fotoğraf makinemizin sensöründe bulunan tozların nasıl temizlendiğinden bahsedeceğim. Öncelikle bu tozların nasıl tespit edildiğiyle başlayalım. Fotoğraf makinemi objektifin el verdiği en büyük f değerini alıyorum. Şu an benim kullandığım 50 milimetrelik objektif için en büyük f değeri 22. Sonrasında bilgisayarımın monitöründe beyaz bir resim açıyorum ve bu resmin fotoğraf makinesiyle fotoğrafını çekiyorum ve sensördeki lekeleri bu şekilde tespit edebiliyorum. Diğer bir yöntem ise elimde gördüğünüz büyüteçlerden faydalanıyorum. Bu büyüteçlerin içerisinde mercekleri var. Bu mercekler yardımıyla sensörde bulunan lekeleri kolaylıkla görerek tespit edebiliyoruz. Bunun için büyüteçteki ışığı açıyorum. Genelde bunlarda ışık olur ve fotoğraf makinesine bu şekilde yerleştiriyorum. Sensörde bulunan lekeleri buradan bakarak rahat bir şekilde görebiliyorum ve bu lekeleri temizleyebiliyorum. Şimdi sensördeki lekeleri temizlemenin iki yolu var. Birincisi doğrudan sensöre müdahale etmeden yapılan temizlik. Bir diğeri ise doğrudan sensöre müdahale yapılarak yapılan temizlik. Öncelikle hava ile yapılan temizliği göstereyim isterseniz. Yine bu yöntemde doğrudan sensöre herhangi bir müdahale söz konusu değil. Bu elimde gördüğünüz pompalar yardımıyla sensördeki tozları temizleyebiliyorum. Bu pompalar içerisinde bulunan basınçlı havayı sensöre üfleyerek sensördeki tozların uzaklaşmasını sağlıyor. Bu şekilde basarak içerideki basınçlı havayı dışarıya üfletebiliyorum. Şimdi sensördeki tozları uzaklaştırabilmek için öncelikle aynayı yukarı kaldırmam gerekiyor. Ama aynayı yukarı kaldırmadan önce genel bir temizlik yapalım. Şimdi aynayı yukarı kaldıralım ve aynı işlemi bir kez daha gerçekleştirelim. Bunun için fotoğraf makinesinde sensör cleaning'i seçiyorum. Clean Manual'ı seçtikten sonra OK'ye basıyorum. Ayna yukarı kalktı. Artık sensörü görebiliyoruz. Şimdi az önce yaptığım işlemi tekrar gerçekleştiriyorum.
Aynanın eski pozisyonuna dönmesi için fotoğraf makinesini kapatmam yeterli. Dikkat ettiyseniz üfleme işlemini bu şekilde gerçekleştirmedim. Eğer bu şekilde yaparsam fotoğraf makinesinin içerisinde bulunan tozları daha da içeri üflemiş olurum. Dolayısıyla fotoğraf makinemi ters çevirdim ve üfleme işlemini bu şekilde gerçekleştirdim. Üfleme işleminde elimde gördüğünüz bu spreylerden de faydalanabiliyoruz. Bu spreylerin içerisinde sıkıştırılmış hava var. Aynı parfüm kullanır gibi buradaki düğmeye bastığınızda içerideki basınçlı hava dışarı çıkıyor ve sensördeki tozların temizlenmesini sağlıyor. Yine bu tarz spreyleri kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Spreyi çalkalamıyoruz ve ters tutmuyoruz. Eğer çalkalarsanız ve ters tutarsanız sensörünüzde buzlar meydana gelebilir. Bunu çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Aksi halde sensördeki lekeleri temizleyeyim derken daha büyük bir problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kullanmanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Kullanacaksanız da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Spreyi dik bir şekilde tutarak üflettiğinizde herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Dediğim gibi eğer çalkalarsanız ya da ters çevirirseniz sensörde buzlanmaya sebep olabilir. Dikkatli kullanın derim. Şimdi diğer bir yöntemse sensöre doğrudan müdahale edilerek yapılan temizlik. Bunda iki tane çubuk var. Bunların bir tanesi ıslak, diğeri kuru. Öncelikle ıslak çubukla sensöre tek bir yönde temas ediyoruz. Sonrasında burada toz olabileceği ihtimaline karşın çubuğu ters çevirerek az önce çektiğimiz yönün tersine çekiyoruz çubuğu. Sensörü ıslak bir şekilde temizledik. Sonrasında kuru çubuğu çıkartıyorum ve aynı işlemleri yine gerçekleştiriyorum. Yine öncelikle bir yöne çekiyorum kuru çubuğu. Sonrasında yine burada toz olabilme ihtimaline karşın ters çevirerek az önce çektiğim yönün aksi yönünde temizleme işlemini gerçekleştiriyorum. Anlatması çok kolay, teoride çok kolay, yalnız pratikte fotoğraf makinenizin sensörünün çizilmesine sebep olabilirsiniz. Özellikle pahalı fotoğraf makineleri kullanıyorsanız dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ağlamanıza komşular kapıya gelir. Son bir yöntem daha var, ondan da bahsedeyim. Az önce gösterdiğim büyüteçlerin Yanında bu tarz kalemlerden geliyor. Bu kalemlerin ucunda yumuşak bir yüzey var. Büyütecin altındaki ışığı açıyorum ve fotoğraf makinesine yine bu şekilde yerleştiriyorum. Tabii öncelikle aynayı az önce gösterdiğim gibi yukarıya kaldırmanız gerekiyor. Sonra şurada gördüğünüz aradan bu kalem yardımıyla sensördeki tozları temizleyebiliyorum. Temizleme işlemini bu şekilde gerçekleştirebiliyorum. Buradan bakıyoruz. Sensörde toz kalmayana kadar temizleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Ne kadar da burada yumuşak bir yüzey de olsa yine sensörün çizilme ihtimali var. Ben sensöre doğrudan müdahale yapılarak yapılan temizlemeleri tavsiye etmiyorum. Eğer temizleme işlemi üfletilerek halledilebiliyorsa ya da Photoshop'la ufak rötuşlarla gerçekleştirebiliyorsanız ben temizleme işlemini yapmanızı tavsiye etmiyorum. Temizleme işlemi gerçekleştirecekseniz de bu tarz pompalardan edinebilirsiniz. Bu pompalar yardımıyla temizleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Zaten %90 sensördeki tozları bunlar uzaklaştırıyorlar. Diğer yöntemlere çok fazla girmenizi tavsiye etmiyorum eğer yeniyseniz. Profesyonel kurumlar var. Onlardan yardım almanızı tavsiye ederim. Tabii ki sensörü ücret mukabilinde temizliyorlar. Benim sensör temizliği hakkında anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Çok önemli olmasına rağmen anlatmadığım bazı ayrıntıların olduğunu fark ettim. Öncelikle bu çubuklar tek kullanımlık olup bir kez kullandıktan sonra atmamız gerekiyor. Yani kesinlikle bu çubukları bir kez kullandıktan sonra ikinci bir temizleme işlemi gerçekleştirmiyoruz. Yine bu çubuklar full frame fotoğraf makineleri için ve full frame olmayan fotoğraf makineleri için ayrı ayrı satılıyor. Benim kullandığım Canon 450D fotoğraf makinesi full frame olmadığından dolayı ben non full frame size sensör yazan çubuğu satın aldım. Eğer elinizde bulunan fotoğraf makinesi full frame ise siz full frame size sensör yazan çubuğu satın almalısınız. Diğer bir ayrıntı ise bu çubuklarla temizlemeye başlamadan önce sensörü elimde gördüğünüz hava üfleyen pompalar yardımıyla öncelikle bir kez temizlemeniz gerekiyor. Aksi halde sensörde bulunan tozlar sensörünüzün çizilmesine sebep olabilir. Yani siz sensörü temizleyeceğim, tozlardan kurtulacağım derken sensörde çiziklere sebep olabilirsiniz. Bu sefer anlatacaklarım gerçekten bitti. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.